Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Rabbimize hamdü sena olsun elhamdülillah. Hazreti Resul-i Ekrem'e salatu selam olsun. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Bütün mümin, mümine kardeşlerimize Yüce Rabbimizin rızası, cenneti, cemali nasip olsun inşallah. Kardeşlerimiz, bir sorumuz var. O soruya cevap verelim inşallah. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Müslümandan namaz ibadeti ne zaman ve hangi hallerde düşer? Yani ne, ne demek? Bir Müslüman ne zaman namaz kılmaması e, ceza olarak kendisine geri dönmez? Yani namaz kılamama özrü ne zaman olabilir? Müslüman deyince namaz kılan akla gelir. Mümin deyince ibadet yapan akla gelir. Dolayısıyla ama bazı haller olur ki bu ibadet yapabilme gücüne eremiyor bir adam. Bu hangi hallerde olabilir? Şimdi kıymetli kardeşlerim, Allah-u Teala hepimize akıl sağlığı, beden sağlığı, ruh sağlığı nasip eylesin. İnşallah ibadet yapabilmeyi nasip eylesin. Nasip işi biraz. Allah kendisini kabul buyuracak ki huzurunda kul gidebilsin. Ben namaz kılmıyorum diyebilir belki bir adam. Ama Allah ne yapmışsın ki senin huzuruna kabul etmiyor? Namaz Allah'la irtibattır. Namaz Allah'la konuşmaktır. Namaz Allah'la baş başa kalmaktır. Namaz kişiyi sadece ve sadece Allah'a has kılmaktır. Namazın içinde her türlü ibadet var kıymetli kardeşlerim. Cihat ibadeti var. Bir mücadele var. Mihrap harp yeri demektir. Demek ki öyle bir mücadelem var ki namaza başlayınca dünyalıkla, dünya işleriyle harp ediyorsun, geride bırakıyorsun. O, ondan dolayıdır ki kıymetli kardeşlerimiz, ibadet, Allah'a kulluk, e, namaz bunun özüdür. Namaz, namaz bütün ibadetler içinde barındıran bir ibadet. Oruç, e, namaz kılarken kişi yemez, içmez biliyorsunuz, konuşmaz. Birçok ibadeti içinde barındırır. Efendim, Kur'an okur, Kur'an okuma ibadetinin içinde barındırır. Ve e, tefekkür de var içinde. Çünkü niye? Nerede olduğunu, hangi rekatta olduğunu, kimin huzurunda olduğunu hatırda tutuyorsun. Yani öyle bir ibadettir. Bütün ibadetlerin özünü taşır. Kan gibidir yani. Kan vücudun her tarafına ulaşırsa can da ulaşmış demektir. Namaz kişinin ömründe varsa o kişi mümin, güzel bir mümin olduğunun alametidir. Peygamberimiz namazla en büyük alametimizi gayrimüslimlerle, kafirlerle aramızdaki farka namazdır buyurdu. Yani aramızdaki fark Biz namaz kılarız buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için bu soru çok önemlidir kıymetli kardeşlerimiz. Yani bir insan namaz ne zaman kılmamalıdır, kılamayabilir? Hangi hallerde kılmayabilir? Değil mi? Halk arasında bilirsiniz derler ki ölü değilsen, deli değilsen, gayrimüslim değilsen, efendim baygın değilsen, efendim özel günlerinde değilsen neden namazda değilsin derler değil mi? Akıl sağlığı yerinde olan ve erginlik çağına erişmiş her bir Müslümana namaz farzdır. Namaz ibadeti. Bu şartları taşımayan kimseler namazla mükellef değillerdir. Yani akıl problemi varsa, erginlik çağına girmemişse, e, Müslüman da değilse ona namaz farz değildir. Şimdi Müslüman olmayana namaz farz değildir demek şu demektir. Zaten adam inancı yok. Onun derdi ayrı. Allah-u Teala ona export paket yapacak. Direkt İlâ cehenneme zümera. Ama e, Müslümansan namazdan soracaklar. Değilse namazını da sormayacaklar. Çünkü niye? وَلَا يُسْأَلُ عَنْ ذُنُوبِهِمُ الْمُجْرِمُونَ buyuruyor. Mücrimlere hesap sorulmadan direkt cehenneme gönderileceklerdir. Export paket pat çakılacak mühür, onu ona göre gönderecekler. Allah muhafaza buyursun. Eğer Hazreti Peygamberimiz biz hadis-i şeriflerinde çocukları ve akıl sağlığı yerinde olmayan kimselerden sorumluluk kaldırılmıştır buyurdu. Biliyorsunuz üç kişiden kalem kaldırılmıştır diye bir hadis-i şerif var. Nedir o? Akıllanıncaya kadar bunağın, erginlik çağına girinceye kadar çocuğun, uyanıncaya kadar e, uyuyanın kalemi kaldırılmıştır. Ne demek? Ona günah yazılmaz demek. Allah iman hidayet nasip etsin. Bir başka da bir müjde var. O da şudur kardeşlerimiz. İman etmeyenler, kafirlerin de iman ettikleri zaman geçmişlerini Allah siliyor. İnşallah herkese Allah iman nasip eylesin. Çünkü iman nasip işidir. İnneke la tehdi men ehbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. İman bir hidayet işidir. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Buyuruyor Allahu Teala. Hidayeti Allah nasip eder. Allah nasip etsin inşallah. Bazı durumlarda sağlık sorunu olanların namaz e, konusunda üzerlerinde borçları düşer. Bunlar kimlerdir? Hanefilere göre sadece başını hareket ettirecek dahi namaz başını sallayacak kadar bir güce sahip olursa bir kişi namaz kılmakla mükelleftir. Hanefi'nin görüşü böyledir. Eğer bunu kafayı sallayamayacak kadar gücü yoksa e, bu adamdan namaz düşer derler. Namazı kazaya bırakır. Eğer bu hastalıktan ölürse kaza etme imkanı bulamadığı için borçsuz ölür. Yani kafayı sallayamayacak kadar. Aklı başındayken Ee, bir kişi kafayı sallayabiliyorsa, hatta işte onu az sonra hatırlatacağız inşallah. Eğer bu noksanlıktan ölürse, yani kafayı sallayacak kadar gücü yok, kafayı da sallayamıyor, o kişi namaz üzerinden borç olarak düşer, kazaya da kalmış sayılmaz buyurur. Allah'ın huzuruna çıkmış olur, iyileşmesi durumunda kılamadığı namazları bir günlük beş vakit namazı geçmezse kaza etmesi gerekir. Sayı bundan daha çok olursa bundan dolayı da kaza da gerekmez. Bu tür hallerde baygın kişi de öyledir kardeşlerimiz. Tam bir baygınlık, tam bir gün baygın olan bir kişi ya da tam bir gün bir kişi böyle kafayı sallayamayacak kadar gücü olmadığı için namaz kılmadığından o namaz borcu üzerinden düşer. Yani ne demek? Borcu yok demektir. Ama bir günden az bir kazası varsa, iki vakit ameliyata girdi, üç vakit namazı kılamadı. Ha, o kişi kılamadığı namazları kaza edecek. Çünkü niye? E, iradesi yerine geldi, gücü yerine geldi. Teyemmümle kılabiliyor, başını sallayarak kılabiliyor. Ne yapacak? Bu kişi teyemmümle kılacak kıymetli kardeşlerimiz. Ama bunu yapacak e, gücü yoksa, sahip e, yani bir, bir günden fazla kazaya kalmışsa namazları, o zaman yerine getirmesine gerek yok. Allah inşallah onları bağışlamıştır. Şafii mezhebine göre bayılma tam bir namaz vakti olursa da kaza gerekmeyeceği söylemiştir. Bize göre tam bir gün. Şafilere göre bir vakit bile baygın geçirmişse bir vakti, onun da kazaya bırakma, kılmasına gerek yok. O namazı Allah bağışlar diyor Şafii. Hayatını yatalak olarak geçiren kişi eğer yataktan kalkıp abdest alamıyorsa veya abdest alacak, aldıracak birini bulamıyorsa, yanında bulunduracağı tuğla, kiremit veya taş gibi bir madde ile teyemmüm eder. Yatağından doğrulmaya ve kıbleye yönelmeye tek başına imkan bulamayan kişi, kendisine yardım edecek kimse de olmadığı takdirde yerinden doğrulmadan yüzünü çevirebildiği kadar kıbleye çevirerek yattığı yerde namazını ima ile kılar. Kafayı çevirerek kıbleye. Hastalığından dolayı kendi başına teyemmüm edemeyen ve bu konuda kendisine yardım edecek birini de bulamayan kişi kendisi abdestli gibi sayarak isterse namazını ima ile kılar. Burası çok önemli kıymetli kardeşimiz. İsterse de kazaya bırakır, iyileştiğinde namazı iade eder. Ama şayet buna da gücü yetmezse namaz yükümlülüğü üzerinden düşer diyor. Şimdi tarif edeyim kıymetli kardeşlerim. Bir kişi Mezhep görüşleri farklıdır. Ama kafa, akıl başında olacak bir adam. Bir adamın aklı varsa dini sorumluluğu olur, yükümlülüğü olur. Akıl kafada, kafayı da hareket ettirebiliyor. Bu kişi namazı kazaya bırakamaz der Hanefi mezhebi. Akıl başında. Bazı alimlere göre gözü de oynatabiliyorsa, gözü oynatabiliyorsa, yukarıya bakınca ayakta, ortaya bakınca rükû, aşağıya bakınca secde imasında. Çünkü ima o demektir. İma o şeyi tarif etmek. Şöyle mesela şunu getir dediğin zaman şunu diyorsun ya işte ayakta rükû secde. Bu da bir imadır. Ama bazıları ise bunu kafayla rükû secde. Kafa, ayakta rükû secde. Böyle tarif etmişler. Bu dur- durumda olan bir kişi namazını kazaya bırakmamalı. Teyemmüm abdesti. Dedik ya tuğla, kiremit, taş parçasıyla kum, çakıl bundan da teyemmüm yapılabilir. Yanındaysa onlar teyemmüm alarak namaz kılabilir. Ama bir insan kafa sadece çalışıyor, vücut e, felç olmuş Allah muhafaza. O kişi akıllı olduğu için gene namazdan sorumludur. Ellerini oynatamadığı için, teyemmüm alacak ve aldıracak adam da bulamadığı için bazı alimlere göre gene namaza dursun diyor. İma ile gene namazını kılsın. Yani kafayla abdest almış gibi e, niyetini, namazını yapsın. Kafayla gene namazı ayakta rükû secde yapsın. Neden? Çünkü Allah'la baş başa kalmaktır. Hastanın da namaza ihtiyacı var. Bu çok önemlidir. Biz namaz hastasın sonra kılarsın değil. Onun da Allah'la baş başa kalmaya ihtiyacı var. Namazı konsantresini hiçbir şey vermez. Namazdaki bir adamın Allah'la olan irtibatı diğer ibadetlerde direkt olmaz. Namazda adam bizzat yerinden ayrılamıyor, konuşamıyor, yiyip içemiyor, günahla meşgul olmuyor. Dolayısıyla diğer ibadetlerde bunu yapamaz. Zekat vermeye giderken gözünü harama, efendim sana söyleyeyim ağzını harama bulaştırabilir bir adam. Hacca, hacda bile, ama namazda öyle değil. Namazdayken bir adam günahlardan en korunaklı olduğu yer namazdır. Onun için bu hastaya da efendim sağlıklı kişiye de gereklidir. Onun için bir adamdan namaz borcu düşebilmesi için yapamama durumu olması lazım. Kafayı da kullanamama, e, iki türlü hem akıl noktasında hem de güç noktasında kullanamama durumunda namaz borcu kişiden düşer. Bunun dışında namaz borcu kişiden düşmez. İşim aceleydi, işim çoktu, efendim gençtim. İşte bu, bunların hiçbirisi namazı engel değildir. Askerde bile, savaşta bile, efendim yolculukta bile Hastalıkta da namaz var. Hepsi tarif edilmiş. Demek ki neymiş? Namaz bir kurtuluştur. Namazdan kurtuluş da yoktur ama asıl namaz kurtuluştur. Namaza koş, kurtul. Namazı terk edersek Allah'tan uzaklaşırız. Allah da bizi terk eder. Allah bizi namazda buluşanlardan, kıblede buluşanlardan, namaz sayesinde kurtuluşa erenlerden eylesin inşallah kardeşlerimiz. İnşallah maksat hasıl olmuştur. Allah'a emanet olun.